Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır ki, lezzetleri kesip atan ölümü çokça zikrediniz. Bizim yanımızda herhangi bir arkadaşımız gelse, söylese, dese ya hakikaten ölüm var, ahiret var, şöyle bir konu var. Adam mesela diyor ki ya ölümden şimdi bahsetme ya. Ya acaba bizim moralimizi bozma. Ya morali bozma da yani ölümü hatırlamayı çokça fazla yapmamız lazım ki ona göre Efendimizin buyurduğu ölümü çokça zikredin cümlesi, yani dünya zevklerini, ya dünyada olan birçok zevk var. Birçok zevk. Onlardan dolayı kendimize bu zevkleri acılaştırmak lazımdır ki dünyaya olan bağlılığımız kopsun ve bu vesileyle de Allah-u Teala'ya yönelebilmemiz artması lazım. Onunla ilgili çok zikretmek çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Eğer insanların ölüm hakkında bildiklerini hayvanlar bilseydi. Şimdi biz ölüm hakkında biliyoruz bazı şeyler. Eğer bunu diyor hayvanlar bilseydi Efendimiz buyurmuş, korkudan erirlerdi de onlardan besili bir et yiyemezdiniz. Ya bunun aynısını ben başka bir yerde, burada görmedim ama başka bir yerde okumuştum. İsa Aleyhisselam bir koyunun yanına gidiyor da kulağına bir şey söylüyor. Ondan sonra işte 5 gün, 10 gün, 15 gün bayağı bir süre geçtikten sonra bir ay, 2 ay bakıyorlar hiç et kalmıyor hayvanda. Sonra soruyorlar ya İsa ne dedin bu hayvan kulağına sen bir şey söylemiştin. O günden sonra bu hayvan zayıflamaya başladı. Ne demiştin ki sen buna? Böyle oldu. Size her gün söylediğimi ona bir defa söyledim. Hani ölüm var, ahiret var. Bir defa söyledim. Yani biz gerçekten çok fazla ölümü hatırlamayanlardanız. Hatırlamak için o yüzden ya bize ölümden bahseden bir arkadaş gerçekten çok hayırlı bir insan. Gerçekten yani anlatan kişiler. Ya zaten ölümü çokça kez duyuyoruz yani. Şu kadar kişi öldü, şu akraba öldü. Ne bileyim bir büyük şöyle vefat etmiş. Bu kadar şehidimiz var. Ne bileyim yani ölümü aslında biz çok duyuyoruz. Ama yani ibret alabilmek mesela bir yerde sohbette söylüyordu hani adam diyor mezarda adamı diyor gömüyor. Diğer adam telefon açtı. Telefonda diyor ki diyor tamam diyor kardeşim geliyorum diyor. Tamam defnediyoruz diyor. Sen künefeleri diyor şey yap üstüne diyor kaymak attır ben geliyorum diyor. Merak etme. Hani ya orada hala da o durumun içinde değil. Yani toprağa at, kapat. Hani sanki çiçek eker gibi. Öyle değil. Hani ondan bir ibret almak lazım. Ya bir insan vefat etmiş, onun yerine ben de olabilirim. Ya zaten o tanıdığınsa kesinlikle bir iç hissiyatın olur da tanımadığın bir insansa bile insan onu bir düşünüyor. Ya bunun akrabası, eşi, çoluğu, çocuğu ne durumda, ne kadar üzülmüşlerdir falan. İnsan duygusal olarak da zaten acayip bir duruma geliyor. Onda değil, hiç umrunda değil. Ölüm zaten umrunda değil. Hani dünyalık olan herhangi bir mevzuyu mezara gömerken, mezarlığın içindeyken bunu söyleyip duyabilen biri var yani. Ne kadar bir durum, sıkıntılı bir durum.
Yani ibret çok almak lazım ölümden. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselama buyuruyor ki ey Allah'ın Resulü, şehitlerle beraber mahşere çıkacak olan, haşredilecek olan biri var mıdır? Diye sorduğunda Efendimiz evet ya Ayşe, bir gün ve gecede 20 defa, ben bir sohbete 24 defa duydum. Anan kimse şehitlerle beraber haşredilecektir. Ya bir gün içinde, bir gün ve gece içerisinde. Yani ölümü anmanın o kadar çok fazileti var ki, çünkü insanı, yani bizi aldatıcı olan, Kur'an'da da ayetlerde hep yazıyor mesela. Aldatıcı dünyadan, değersiz bu dünya, aldatıcı dünya, bu oyun ve eğlence olan yer. Hep böyle Kur'an ayetlerinde de gösteriyor, gözüküyor. Aşağıdaki meallerinde, Arapçasından sonraki. Aldatıcı dünyadan uzaklaştırması bir insanı, ahiret için hazırlık yapması, ölüm ne kadar hani bir tek sadece ölüm diyoruz ama aldatıcı dünyadan uzaklaşma, ahirete karşı hazırlık yapma ve ölümden gafil kalmamayla ilgili insanın dünya şehvetlerine dalmamasına sebep olur diyor. Ölümü hatırlaması, düşünmesi. Ölüm müminin hediyesidir. Hediye mi? Kim ölmek istiyor? Efendimizin buyurduğunu buradaki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Ölüm müminin hediyesidir. Kendimize soralım şimdi. Ölmek istiyor muyuz? Efendimiz ama hediye buyurmuş bize. Ölmek istiyor muyuz? Bakalım bir kendimize şu an bir. Acaba ölmek ister miyim? Düşünelim. Ya bir bakıma çoğu insan istemez. Çoğu insan. Peki hediye nasıl oluyor? Efendimizin söyleme sebebi şu şekildedir denmiş. Dünya müminin zindanıdır. Ya burası bir Müslüman için, mümin için burası bir zindan. Nasıl bir zindan peki? Neden peki? Çünkü her zaman bir sıkıntı içerisinde. Her zaman. Nefsine karşı mücadele, işte şunu söylememen lazım, şunu dememen lazım. Aa burada bunu yapmaman lazım da ya niye böyle bunu yaptın? Hep kendinle, hep nefsinle cihattasın böyle. Ya bunu dememen, yapmaman. Yani herhangi bir hataya bak bunu yaparsan böyle cezası var. Bak bunu böyle yaparsan Allah Teala razı değil. Yani nefsinle karşı hep mücadele içerisindesin. Bu birincisi. Dünyadaki birçok zevk var. Yemek yeme zevki var, araba zevki var, ev zevki var, eşya zevki var. Yani her şeyin bir zevki var yani. Herkesin şeyine göre, karakterine göre değişen. Belli bir yaptığı sporun zevki var. Yani onda hep böyle bir şeyin en fazlasını yapma, en pahalısını yapma, en iyisini yapma. Her şeyde bir zevkin içine dalmış durumdayız. Dünya zevki. İkincisi dünya zevki ama bu sefer ahiretten gafil kalıyorsun. Dünya zevkinde en uca gitmeye çalışıyorsun. Ahirette, ahiret zevki olarak derken çok fazla aşırı bir şey yapmaya gerek yok. Yani namazı kılarken bile bir namazın sünnetleri nelerdi ya diye bir soru gelse Ya işte kalırız ya böyle yani. Ama ilgilendiğimiz spor dalı, ilgilendiğimiz arabayla ilgili bir şey sorsak, tamam o şöyle burada yaptırılıyor, burada ediliyor. Sporla ilgili aynen burada bu şekilde böyle kalori bu kadar yakılıyor. Tamam bilebiliriz ama ahiretle ilgili Allah Teala ile ilgili olan şeyler niye bu kadar eksik? Demek ki dünya bizi içine çekmiş, o zevk daha artı yöne gelmiş. Ama ahiret yönünden biz eksik kalmışız. Yani dünya zevki riyazeti. Ve üçüncüsü de şeytanın hilelerine karşı daima bir savunma içerisinde. Ya benim bunu dememem lazım, burada bunu yapmamam lazım. Aa burada ya gene bu şeytan vesvesesinden böyle oldu. Hep böyle bir aldatmacasına karşı savunma halinde olmak lazım yani. Hep dünya ile ilgili şey. Ama ne oluyor? Ölüm oluyor. Ölüm olduktan sonra nefsin mücadelesi, sürekli karşı, sürekli onunla karşı cihat içindesin. Şeytandan sürekli savunma, korunma içerisindesin. Dünya zevklerine dalma, ölüm olduğu zaman bunların hepsi bitiyor ya. Bu üçünden kurtuluyorsun diyor. Kurtulduğundan dolayı diyor kendisine diyor ölüm bir hediye verilmiş olur. Ne kadar önemli. Efendimiz nasıl ince bir detay yani buyurmuş burada. Ölüm her mümin için bir kefarettir buyurulmuş. Müslümanların onun elinden ve dilinden emin olduğu kimselerdir. Efendimizin buyurduğu samimi mümin, gerçek Müslüman yani. Hani ufak tefek küçük günahların dışında büyük günahlarla kirlenmemiş olan ölüm kendisine o küçük günahlardan da arındırır insanı. Farzları eda etmiş olur, büyük günahlardan da sakınmış ise ona kefaret olur. Yani kötülüklerini temizler buyurulmuş. Meclisinizi zevkleri bulandıran şeylerle karıştırınız. Yani oradakiler ey Allah'ın Resulü nedir o zevkleri bulandıran şey diye sordular. Efendimiz ölümdür cevabını vermiştir. Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuştur ki ölümü çokça anın, zira o günahları temizler ve gönlü dünyadan uzaklaştırır buyurmuş Efendimiz. Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir başka hadis-i şeriflerinde ayırıcı yani dünyadan koparıcı olarak ölüm yeter buyurmuş Efendimiz. Bir başka hadis-i şerifte de bir nasihatçı olarak ölüm yeter buyurmuş Efendimiz. Yani birinin nasihat etmesine bir şey gerek yok. Hani ölüm direkt olarak nasihatçı olarak yetiyor bize. Efendimiz buyurmuş ki ölümü anın, nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki şayet benim bildiklerimi bilseydiniz, Efendimizin bildiklerini bilseydik yani, az güler çok ağlardınız buyurmuş Efendimiz. Bir yerde Sahabe efendilerimiz bir adamdan bahsediyorlar. Orada o adamı övmeye başlıyorlar. Şöyle adamdı, böyle adamdı diye bahsediyorlar. Efendimiz de buyuruyor ki o arkadaşınız ölümü nasıl anardı? Hani ölümle ilgili hiç bahseder mi? Ne durumdaydı? Biz onun ölümü andığını hiç işitmedik ya Resulallah diye söylüyorlar. O halde arkadaşınız sizin övdüğünüz gibi değilmiş buyuruyor Efendimiz. Yani ölümden bahseden bir insan demek ki gerçekten tam övülmeye layık bir insan oluyor ki Abdullah bin Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın yanında bulunuyordu. En son ben gelmiştim. Ensardan bizzat şöyle söylüyor. Ey Allah'ın Resulü, insanların en akıllısı. Ne kadar önemli değil mi? İnsanların en akıllısı ve en şereflisi kimdir diye soruyor Ensardan bizzat. Efendimiz de aleyhissalatü vesselam şu cevabı veriyor. İnsanların en akıllıları, ölümü çokça ananlar, ona en fazla hazırlananlardır. Yani ölümü çokça anmak ve ona çokça hazırlanmak en akıllı insan durumunda. İşte en akıllı olanlar onlardır. Onlar dünyada şeref kazanıp ahirette Allah'ın ikramları ile giderler. Ahirete Allah-u Teala'nın ikramları ile. Yani ölüm anında, kabirde, kabirden sonra kıyamet koptuktan sonra mahşere çıkarılırken hep Allah-u Teala'nın ikramlarına mazhar oluyor. Neden? Çünkü dünyada çokça ölümü andı ki ona göre hazırlık yaptı. Hazırlık yaptı. Yani insanların dünyadaki en akıllı olanlarından Efendimiz buyurmuş. Rabbim bizleri de ölümü çokça gerçekten anıp, yani birini anlatamasak çevremizde sıkıntı görebiliriz belki de. Olduğunca nabza göre şerbet vermeyle ilgili olabilir bu durum. Kendimiz en azından ölümü kendimize telkin etmemiz lazım bunu. Ölümü çokça anıp insanların en, en akıllıları durumuna gelip ve çokça ahiret için, Rabbimizin rızasını kazanmak için hazırlananlardan oluruz. İnşallahu Rahman. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.